Merhaba herkese tekrardan. Şimdi bir önceki videomda bu salt likitleri aldığımdan bahsetmiştim. İşte 35 mg, 30 mg. Biraz ağır geldi zaten ama uzun bir süre kullandım. Bir ay, 1,5 ay falan. Belki daha fazla, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Şimdi bunlar bitmek üzere. O yüzden dedim bari kendi salt likitimi neden kendim yapmayayım? Maliyeti de düşürürüz. Yani şunu bir tanesini ben 300 lira falan almıştım. Şu anda gördüğünüz 250 milim, 280 milim toplamda 340 liraya geldi bana. Böylelikle yani bayağı bir kârda oluyor. Hem milim olarak fazla hem aromayı kendiniz kendi isteğinize göre yapabiliyorsunuz. Aromalarımda Lava Flow diye işte Hindistan cevizi, çilek, ananas, bir de Kanzi diye bir ürün var. Bunu bayağı övüyorlar. İçeriğinde karpuz, kivi ve sanırım yaban mersini var. Göreceğiz. Şimdi ana ihtiyacımız bunlar. Bir tane nbase alıyoruz. Yani base de var. Şimdi base nedir? Base VG ile PG'nin karışımı bir ürün. Yani bitkisel gliserinle kimyasal gliserin, vegetarian gliserinle işte PG kimyasal gliserin diye geçiyor. İçine nikotin koyunca şuradaki nbase oluyor. Nikotinsiz olursa sadece base olarak alıyorsunuz siz bunu. Bu 250 milim. Ben 60'a 40 oranında aldım. İlk defa deneyeceğim için çok böyle 70, 70'e 30, 80'e 20 denemiyorum. 12 miligram olarak aldım. Bu Atlas nbase diye bir markanın Sigma ürünü. Bu ürün hakkında güzel yorumlar aldım. Birkaç orada seçeneği var. Wilmar falan var. Ama Sigma'nın bu konuda gayet başarılı olduğu yazıyordu. Şimdi burada karışım nasıl yapılır? Biraz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar ölçek, yani internet sitelerinde 100 milime %15 diyor da Türkiye'de ya da bilmiyorum çoğu insan 100 milim nbase'e sadece bir şişe aroma katıyor. Yani burada benim 250 milim var. 30 milimde aromam var. Bir tane aromayı işte feda edeceğiz. 50 milim, 5 milim olarak yapacağız.
Ben kargom bugün geldi. Yani siparişi dün verdim. Sağ olsunlar hemen de kargolamışlar. Bugün elime geldi sabahtan. Hazırlıklı değildim. Yani şırınga falan almadım. Şimdi şöyle bir şişe buldum. <laughs> Ev yapımı artık. 100 milimdi. Ben sanırım aromayı buna koyacağım bir tanesini. 100 milim olarak. Diğerlerini de artık şu şişelere. Bunlar farklı ebatlarda. Bu 120 milim. Bu da aynı. 30'luğu var, 60'lığı var. Yani aslında aromayı tek bir tanesinden yapıyor olsaydım hepsini tek bir şişede karıştırdım ama ben şimdi iki şişe yapacağım. Ama gayet basit ve kolay. Ben şunları hazırlayayım. Likitlerini şişeye koyayım. Ondan sonra hiç vaktimizi de çalmayalım. Oradan devam ederiz. Bu likiti yaparken burada önemli olan demlenme süresi. Bakın şurada zaten ölçeği de vermiş kendisi. Şöyle yapayım. Aa, odaklayamadım resmen. Neyse, diyor ki %10 ya da %15 olacak şekilde kullan. Yani 100 milime 10 milim ya da 15 milim. O sana kalmış. 2 ya da 3 haftada demlenme süresi diyor. Siz şimdi hazırlayacaksınız bunu, hemen olmayacak. 2-3 hafta sonra anca içeceksiniz. Haftada bir böyle kapağını, kavanozun yapacağınız her neyse onu da açıp böyle bir havalandırın. Şöyle bir çalkalayın. Kendine gelsin. Ondan sonra 3 hafta sonrasında aromayı tam olarak alırsınız. Şimdi ben iki tane aynı likitim var demiştim. Aynı model. İkisini dökeceğim buraya. Bunun içinden de 50 milimini çıkaracağım. 200 milimi buraya dökmüş olacağım. Şimdi bu arada kişisel koruyucu kullanmayı unutmayın. 200 milimi buraya koyduk. Pardon. Şununla beraber 200 olacak. Kabarcıklar zaten kendinde var. Ya ölçeğim bu oldu yani, şırınga bulamadım maalesef. Kusura bakmayın. Aromayı komple boşaltıyoruz. Ah, çilek kokusu geldi zaten. Kavanozun da küçüğünü bulamadım aksi yani. 1, 2. Açılmıyor.
Tamam. Aromalarımız bitti. Kapağını kapattık. Bunu mikserle karıştıran var. Likiti koyduktan sonra bunu güzelce karıştırmamız gerekecek. 4-5 dakika böyle karıştıralım. Evet, karıştırdıktan sonra rengi zaten böyle oluyor. Şimdi bunu artık demlemeye bırakıyoruz. Etiket yapıştırabilirsiniz üzerine. Demlenme tarihi. Aromasını da yazabilirsiniz birkaç tane yapacaksanız. Kalan 50 milimi de artık şu aromadan yapacağım. Onu küçük bir şişeye koyacağım. Muhtemelen bunun içine koyarım. Öyle. Yeni likitleriniz hayırlı olsun. Yani maliyeti bayağı düşürdük. Hep beraber. Yani şu 340 liraya geldi ama ben Sigma serisini kullandım nbase'de. Daha ucuz modelleri de var tabi. Göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.